Merhaba arkadaşlar, Alan Tarama ile işaret peşinde. Arkadaşlar bugün yeni bir işaret, yeni bir yerle beraberiz arkadaşlar. Bu gördüğünüz bir gölettir arkadaşlar. Eski uygarlıklar, suya uzak olan özellikle uygarlıklar e, yakına su getirebilmesi için, yaşamlarını sürdürebilmesi için göletler yapardı arkadaşlar. Su kanal yollarıyla buraya kadar e, en yakın yere, yaşam yerine göletler yapılır ve orada hem kendileri için hem hayvanlar için bir su birikintisi yapılır arkadaşlar. Bu su birikintisiyle yaşamlarını sürerler. Zaten su olmazsa hayat da olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar eski uygarlıktaki göletler yaşam yeri yakın olduğu için, çünkü insanlar suya yakın yaşarlar. Yeni bugünkü çağımız gibi e, su her evde evi dolaşmaz, her her uygarlığın içerisinde geçmezdi. Onun için e, su kanallar yardımıyla göletler yapılır ve göletlere e, su doldurulur ve hem kendi ve hayvan ihtiyaçlarını, hatta daha büyük göletler olsa tarım içinde kullanılabilir. Bu normal bir gölet ve kendi ve hayvanları için kullanılmış bir gölet arkadaşlar. Arkadaşlar göletlerde malzeme olur mu? Olur. Uygarlıklara bağlı. Eski uygarlıklarda e, genelde domuz işareti olur. Bataklık olacağı için e, özellikle gayrimüslim taraflarında domuz işareti olur. Domuzun yanında tilki olur, ayak işareti olur. Göletlere yakın yerde o olur. Ama e, şu anki günümüz buradaki e, uygarlık Emevi Artuklu uygarlığıdır. Burada o işaretler olmaz. Ama tekrar yaşamlarını sürdürebilmesi için paraya da ihtiyaçlar var ve paralarını saklaması için yerlere de ihtiyaç vardır. Göletlerde de e, bu tür yerlerde odalar, kasalar mevcut olur arkadaşlar. Arkadaşlar göletin hemen şu girişinde hemen şurada dizili taşlar konulmuş arkadaşlar. Ee, uçları hep göletin içini gösteriyor arkadaşlar. Ee, şu hayvan figürüne yakın bir çizgi konulmuş arkadaşlar. Gölete doğru bakıyor. Hemen ilerisine e, varacağımız zaman e, hemen sıralı taşları göreceksiniz. Bu sıralı taşların da işaretin devam olduğunu söylüyor arkadaşlar. Sonra çok değil bakın e, yerde olduğu için işaretin kafası az yukarıda olduğu için mesafenin yakın olduğunu söylüyor arkadaşlar. Hemen ilerideki taşlara geldiğimiz zaman zaten bu e, oturtma kaya da olabilir, e, kaya taş da olabilir, kendi kaya da olabilir. Hemen burada zaten e, kesimler, işaretler konulmuştur. Su kanalları konulmuştur. Burada iş, e, doğru hedefte olduğunu söyler. E, hedefin daha ileride olduğunu söyler. Su kanalları konulur arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu İlk işaretten ikinci işarete, ikinci işaretten üçüncü işareti gösterir arkadaşlar. Bakın e, üçüncü işarete geldiğimiz zaman artık e, tek bir kaya taşa dönüşüyor. Dikkat ederseniz tek bir hedefin burada olduğunu söylüyor. Zaten ilerisi göletin içerisi olacağı için gölete yakın, suya yakın ilk odayı buraya yapmış arkadaşlar. Dikkat ederseniz şuradaki dizili taşlar, yani oradan işaretin devam ettiğini ve bu dizili taşların hemen önünde bir kaya konulmuş. Bu kayayla da burada bir oda olduğunu söylüyor. Zaten işareti de size göstereceğim arkadaşlar. Bakın şurada bir kare işaretiyle oda olduğunu konulmuş. Şurada murç izleri var arkadaşlar. Şurada iki göz yapılmış, malzemenin şurada olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yaptığımız tespitte de malzemenin orada olduğunu gördük arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şuraya bir e, kesit atılmış. Tamam diyor. Senin hedefin geldin. Kesiti burada diyor. Burada ara diyor. Hemen şurada otlardan görünmüyor. Kesit daha var. Yani bu odanın o şekilden bu şekilde devam ettiğini söylüyor. Şurada hemen yanında bir kaya daha var. Arkadaşlar onu da göstereyim. Bak orada da bir kesit konulmuş. Burada bir oda olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ee, tabi bunları e, hem işaretle takiple hem de en önemlisi iyi alan tarama kullanarak netleştirebilirsiniz. Arkadaşlar şurada bir odamız var. Bakın şöyle, şöyle ve şöyle. Girişi de şu tarafa konulmuş arkadaşlar. Odanın derinliği üç metre ile dört metre arasında. İçerisinde ee, gümüş olduğunu söylüyor çubuklar. Onun dışında odanın içerisinde mezar yok arkadaşlar. Mezar yoksa bu e, ne, neyin olduğunu anlatıyor bize. Burası bir gayrimüslimin mezarı olmadığı anlaşılıyor. Eğer içerisinde kemik mezar çekimi olsaydı burada bir gayrimüslimin mezarın olduğunu anlardın. O uygarlığa ait olduğunu anlardın. Şimdi burada mezar yok, sadece bir oda var. Bir buçuk metreye, üç metreye doğru yanından bir buçuk iki metre, üstten aşağı doğru üç dört metre genişliğinde bir oda var arkadaşlar. Tamamıyla e, malzemelerini, maddiyatlarını korumak için yapılmış. E, arkadaşlar e, hemen göletin karşı tarafında da e, eski döneme ait taş bırakılmış. Taşlar da zaten hedefini hepsi e, odanın olduğu yeri gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bariz bir şekilde taş elle dikilmiş. Şurada sırtına taş yaslandırmış. Hemen şurada da bir taş daha yaslandırmış. Taşın kayma düşme olasılığını bitirmek için. Bakın Hemen arka kısmında da bir taş dayanmışlar arkadaşlar. Bu eski çağda kalma bir taştır arkadaşlar. Yeni yapılmış bir şey değil. Bu tamamıyla e, şimdi hemen taşın yanına geliyoruz. Bakın. Bakın şurada görüyorsunuz bir şöyle hafif böyle kırılma bir yön vermiş. Bakın odanın olduğu yeri gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde de e, hedefe ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu taşların elle konulduğundan önce emin olacaksınız. Bu taşlar bu yeni çağda kimse bu şekilde bırakmaz arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Şu taşlar da var ama e, şurada bir oyuk böyle bir şişme var. Bu elle bir şey yapılmış gibi. Böyle bir şurada bir işaret var arkadaşlar. E, yalnız önünde bir taş var. E, bunu belki şu anki günümüz çağında belki kaldırmak için de yapmış olabilirler. Emin olmadığım için ben bunu e, size sunmayacağım. Sadece göstermek için çektim arkadaşlar. Ama bu taş yüzde yüz ana işareti göstermek için konulmuş, yapılmış bir taştır arkadaşlar. Zaten arkadaşlar dikkat ederseniz bakın malzemenin olduğu yerde bir tek taş var. Bakın çevresine bakın. Şurada karşı tarafı gösteren taşlar dışında hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın tekrar bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar göletleri e, bulduğunuz zaman e, işaretleri değerlendirin arkadaşlar. Bulduğunuz kesitler, bulduğunuz kare işaretleri ve bulduğunuz hayvan figürleri sizi hedefe götürür. Ama yüzde yüz hedefi alabilmeniz için, e, bulabilmeniz için e, alan taramayı kullanmanız lazım arkadaşlar. E, eski uygarlıklar oldu mu genelde göletlerde domuz işareti de olur. Ama e, Müslüman Emevi Artuklu dönemlerine ait olursa e, bu domuz işaretidir. Farklı işaretler olmayabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çalışma dediğim e, sözlerde e, izinli çalışma arkadaşlar. Biz sadece bilgilendirme platformuyuz. Bilgilendirme amaçlı e, videolar yapıyoruz. Başka hiçbir niyetimiz yok. Sizlerin de e, bilgilenmesi için eğer böyle işaretlere denk gelirseniz de e, devletten izin alarak resmi başvurularınızı yaparak çalışmanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.